Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli krem yazma üzerine görmüş olduğunuz renkleri kullanacağım ve yine güzel gösterişli bir modelin daha yapışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Yazmamda yeşil kullanmayacağım bugün. Kendi rengi krem ipimi kullanarak ara modelini oluşturacağım. İnşallah sizlerinde de beğeneceği güzel bir model olacaktır. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinden üstteki tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım ip yeni iğne yazı modellerini sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Destekleyenlere teşekkür ediyor. Hemen modelimin yapışına geçiyorum. Şöyle ara modelim için sinek kanatları oluşturdum. Önce zürafa yaptım. Üzerine de bu şekilde sinek kanatları yaptım. Arada 11 tane zürafa bıraktım. Şimdi birkaç tane de sizinle yapıp hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Aralarına iki zürafa bırakıyoruz. Üçüncüsünü yapıp içinden geri gelip düğümledim. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Bunun da tam üzerinden şöyle düğüm atıyorum. İçinden batıp bir tane küçük pırpır yapıyoruz ve yuvanın içerisine şöyle hafif bolluk bırakarak düğümledim. Tekrar indiğim bu ipimin içinden iğnemi takıp yukarıya aldım. Aynı yeri tekrar batıyoruz ve bir tane pırpır pır yapıyoruz. Bu şekilde sinek kanadından arama den oluşturuyoruz ve dibine tekrar inip inerken de yine hafiften bol bırakıp düğümledim. Arasına da ben 11 zürafa yaptım şurada. yaptığımız 11 zürafamızın üç üzerine motifimizi koyuyoruz. Şöyle modelimizin altını hazırlayıp hazırladıktan sonra hemen motifimizi koyacağız. Motifimiz de güzel, kolay bir motif olacak. Hemen kullanacağım ipimi ayarlıyorum. Lila renkli ipimi kullanacağım. Şu modelin alt kısmı bu şekilde ara modelini oluşturuyoruz. Arasına 10 züra, zürafa 11 zürafa yapmıştım. Şimdi burada 3, 4, 5. ve 6. bırakıyorum. 7. tutturarak şöyle bir büyükçe yuva oluşturacağız. Birini bırakıyorum yanına geçiyorum. Şu ipimi iç, içine alıyorum ucunu. Şöyle büyük bir yuva oluşturuyoruz. Buraya bir tane düğüm attım. Şöyle pırpırlar yapıyorum. 3 oldu 4 ve 5 tane pırpır yaptım 5 incisini iki kere düğümledim şöyle 5 pırpır mı yaptıktan sonra baştaki pırpırın içine ipimi şöyle üzerine atarak başa alıyorum üzerine çok fazla pay bırakmıyoruz eşit gelecek biçimde düğümledim ve baştaki pırpırın içine batıyorum ve buraya bir tane pırpır yapıyorum yanındaki diğer zürafaya geçiyoruz ikişer doluyorum tekrar şu ilk zürafamızın içine başa geçiyoruz şimdi buranın içerisine pırpır pır yapıyoruz ve zürafa yapıyorum tekrar burada eksiltme yöntemi yapacağım bir kalana kadar çıkartacağım son kalan içerisine tekrar pırpır yapıyoruz şöyle pırpırlarımızı da diğer pırpıra doğru çekiyoruz üst üste yakın yakın dursun diye şu pırpırlı yaprağımı oluşturdum buradan sonra aşağıya şuraya yuvaya ineceğim çok gergin çok da bol bırakmadan şöyle tam Kıs bu kısma eşit pay bırakarak şöyle tam da eşitledim. Düz bir şekilde indim. Şimdi yine buraya 5 pırpır yapıyorum. Şuradaki büyüklüklerdi tekrar. Aynı yaptıktan buraya 3 tane yapıyoruz bir tanesini yaptık. 2 tane daha yapacağız. 5 oldu burada aşağıdaki yuvamızı büyük yapmamızın sebebi buydu. Şöyle kaydıracağız yer açmak için. Burayı da kaydırıp kalan kısma da 5 pırpırla modelimi yapacağım. Tekrar baştakinin içine şöyle üzerine atıyoruz. Başa aldım. İçerisine pırpır yapıyorum. Aynı yapraktan ikincisini oluşturuyoruz. Şöyle tekrar başa atıyoruz. Üzerinden pırpıra doğru ipimi çekip aynı yere tekrar batarak pırpırımızı yaptık. Burada da eksiltme yaparak bir kalana kadar çıkartıyorum. Ve yine şuradan yaprağımın dibinden aşağıya batarak şöyle uzun bir şekilde batacağım ipimi uzun bırakarak şu kalan kısma da tekrar 5 pırpırla aynı yapramdan oluşturuyorum yapraklarımı tamamlayacağım tamamladıktan sonra tekrar karşınıza geleceğim şöyle sık iğne ile ikisini hazırladım bir tane de sizinle göstererek yapacağım şu ipimizin ucunu şöyle alıyoruz katını artırmak için iki kat olarak çalışacağım. Şöyle indiğim şu tek katlı ipin içinden buraya düğüm atıp buranın içerisine sık iğne yapıyoruz şimdi. Her iki katta şöyle alarak yaptığımız sık iğnelerimizi de sayıyoruz. Hep her birini eşit sayıda olması için diğerlerini 22 23 tane yapmıştım. Buraya da aynı sayıda sık iğne yapacağım. 9 oldu 9 ve 10 dibine kadar geliyoruz 20 21 ve son düğümümde şöyle iki kere doladım ve dibinden batarak kesiyorum. Şöyle yaptıktan sonra modelimizi sarı renk ipimi alıyorum. Şu alttaki zürafadan tutturarak buraya pırpır pır yapacağım. üç tane pırpırımı yaptım buradan da kesiyorum hemen şöyle bugünkü modelimi de tamamladım İnşallah beğendiğiniz bir model olmuştur modelin beğendiyseniz ve yapmak isterseniz sizlere şimdiden kolaylıklar diliyorum beğenip abone olmayı ve yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın destek verirseniz çok sevinirim Destekleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.